Şu anda Şemsi Ahmet Paşa Camii'nin tam yanında olan Üsküdar Şemsipaşa İlçe Halk Kütüphanesi'ndeyiz. Bu kütüphane hem manzarasıyla göz dolduruyor hem de akademisyenleriyle beraber içinde öğrencileri barındırıyor. Şemsipaşa İlçe Halk Kütüphanesi, Üsküdar sahilinde Mimar Sinan'ın Şemsipaşa Camii'nin hemen yanında yer alıyor. Tarihi bir çevre içinde konumlanan kütüphane, günlük sahil yaşamıyla iç içe kullanılıyor. Halk kütüphanesi statüsünde olması her yaş grubuna açık bir koleksiyon sunmasını sağlıyor. Konumu sayesinde kütüphane, kültürel sürekliliğin sahil hattına taşındığı bir durak işlevi görüyor.
Öncelikle hoş geldiniz. Öncelikle bizim kütüphaneden biraz bahsedelim. Kütüphanemiz 1953 yılında Milli Eğitim tarafından kurulan bir ilçe halk kütüphane görüyor. Kütüphanemiz Şemsi Ahmet Paşa Külliyesi'nin içinde Mimar Sinan tarafından 1580 yılında kurulmuş küçük bir külliye. Mimar Sinan'ın eserleri içindeki en küçük eserlerden biri. Kütüphanemiz şu an yetişkinlere hizmet vermekte. Kütüphanemizde o 60 tane oturma yeri mevcut. 30 bine yakın kitabımız mevcut. Kütüphanemizde biz yazar söyleşi adı altında kütüphanemize okulları davet ediyoruz. Okullar geliyor. Kütüphanemizde ayrıyeten Osmanlıca dil kursu mevcut. 2 ay boyunca Osmanlıca dil kursu verdik. Kütüphanemizde bir de kişisel geliştirme kursları yapılıyor ara ara. Bizi geliştirmek için daha iyi bir ortam, daha iyi bir çalışma yeri yapmak için biz mobilyalarımızı değiştirmeyi düşünüyoruz. Daha yenilik içi dizayn edilmek için ve gençleri, okuyucularımızı kütüphaneye getirebilmek için son çağdaş bir şekilde iç mimarimizi değiştirmeye çalışacağız. Yani bizim yani gençler sağ olsunlar bizim kütüphaneye gayet şeyler. Bizim kütüphane her zaman full bir şekilde, dolu bir şekilde duruyor. Artık bu da Mimar Sinan'ın güzel, otantik olduğu yerden dolayıdır galiba. Daima yerimiz dolu.